Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim adım Beril, tanıştığıma memnun oldum. Şu an böyle göründüğüm için özür dilerim, gözüm de kırık, farkındayım. Ee, geri çekmeyi unutmuşum videoyu, o yüzden bu halde çekiyorum. Yani editlemek üzereyim. Zaten gördüğünüz gibi arkamdaki kitaplık da hazır. Aman bakmayın ama spoiler olmasın. Bugün kitaplığı yapacağız. Biliyorsunuz yıl yani bir yıldır falan acı çekiyoruz bu kitaplıktan dolayı. Düşüyor, parçalanıyor. Kenara bir video koyarım parçalanmış halinin falan. Bir vlogda da düşmüştü. Şimdi o yüzden bugün yani birkaç gün önceden yaptığım kitaplığı göz göreceksiniz. Birlikte düzenleyeceğiz, yapacağız. Umarım eğlenirsiniz. Şimdi yavaştan başlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi bunu dün akşam yaptık. Bence çok güzel oldu bu şekilde. Hem de nasıl olacağını görmüş olursunuz. Hani diğerlerine nazaran çok daha fazla manga sığdığını görebilirsiniz. Şimdi ilk olarak bunu yapacağız. Bu rafı yapmayı planlıyorum. Çünkü annem bunlardan eksik almış. Bunlar asla olmayacağını düşünüyorum. O yüzden öncelikle simetri bozulmasın diye bunu ve bunu yapacağım. Bu böyle kalsa da olur. Başka bir gün bunu hallederiz diye düşündüm. O yüzden bununla öncelikle bütün figürleri farklı bir yere kaldırmakla başlayacağım. Şimdi de bütün mangaları teker teker çıkarıp yatağımın oraya dizeceğim.
Artık bomboş bir kitaplığımız var. Bu kitaplığı hemen indirip yenilerini takmaya başlayacağız.
Şimdi arkadaşlar full'ü hızlandırıp çekmeyeceğim çünkü çok uzun sürüyor bu. Gördüğünüz gibi metremizle yirmi üç santimi işaretleyip ondan sonra bunları takıyoruz. yirmi üç yaptıktan sonra yirmi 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 diye gidecek. Bitiminde görürsünüz zaten. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmiyi işaretledik. Bu tarafı da işaretleyip sonrasında bu küçük şeylerden takmaya devam edeceğiz. Bu tarafı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini hallettik. Ben yamuk olduğunu düşünüyorum. Annem olmadığını söylüyor. Göreceğiz taktığımız zaman. Aynı şekilde buraları da yapıyoruz. Son bir, iki, üç raf gibi bir şey kaldı galiba. Ondan sonra mangaları yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi şu an hepsi ah ah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hallettik. Yani diğerine göre biraz daha yamuk oldu ama onun sebebi hani bunun inceliğiyle bu bir öncekinin inceliği aynı değil. Annem bunlardan alırken bayağı fazla alması gerektiğini unutup sadece bir tane için aldığı için diğerini farklı yapmak zorunda kaldık. Şimdi bunları yerleştireceğim ama yeni bir şeyler daha yapmak istiyorum. Her rafta iki tane açık olsun istiyorum bir taneden değişik olarak. O yüzden önce bunu bir düzelteceğim. Fazla kalanları da buraya eklemeye devam edeceğim. Gibi One Punch Man'leri yapmaya çalışıyorum. Burada bir tane boşluk kaldığını fark ettim. Ee, yine beyaz tek ciltlik bir mangam var. Arkadaşım hediye etmişti bunu bana. Yani arkadaşım vermişti, ona fazlaydı. Böyle göstereyim. Bayağı güzeldi. Bunun ikinci ciltini falan hiç bulamadım. O yüzden buraya fazlalık olarak, yani yer doldurmak için iyi olacağını düşünüyorum. Hem rengi de çok göze batmıyor. Diğerlerinin arasında hoş bir doldurma olduğunu düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar fazla mangamız arttı bu ikisini koymamızdan. Buradaki yedi cildi doldurmak da çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Şimdi aynı yöntem ile gördüğünüz gibi One Piece'in olduğu yeri yapacağım. İlk rafımızı tam istediğim gibi yaptığımı düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim, sizlerle de paylaşayım. Bir tek şuradaki full metal olmadı gibi ama onu da zamanla düzeltirim. Şimdi buraya en baştan dizmeye başlıyoruz.
Neye göre dizdiğimi açıklamak istedim. Burası çok sessiz olduğundan dolayı. Önce yayın evine göre dizeyim dedim ama yayın evleri istediğim gibi olmadı. O yüzden kafama göre takılıyorum. Renk uyumu yapmaya çalıştım olabildiğince. Hani beyazlarla beyazlar, siyahlarla siyahlar gibisinden. Ama ondan sonra mangalar yetmediğinden birazcık karma yapmak zorunda kaldım. Ama benim en sevdiğim raf bu yalnız kurt ve yavrusu oldu. Renklerinin harika durduğunu düşünüyorum. Hani böyle beyaz ve altında küçük bir renk. Sizin hangisi en sevdiğiniz raf? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim.
Burası bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Son olarak orta kısmı yapacağım. Oraya aslında yarın orada birkaç boşluk var. Orayı dolduracağım birazdan. Şimdi burada son olarak şey eklemek istiyorum. Ee, buradaki Hellsing'leri kaldıracağım. Burayı kaldıracağım. Ve burayı sadece Rohan'ın olduğu ve bu Nendoroid'lerin olduğu bir figür kısmı yapmak istiyorum. Deneyelim. Umarım güzel olur. Neden tam orta yapmadığımı soruyorsanız normal bakış açısından baktığınızda burasının daha güzel duracağını düşündüm. Olmazsa diğer tarafa indiririz zaten. Rohan da bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Diğer iki tane JoJo mangamı da koydum oraya. Bir tanesi Japonca, bir tanesi İngilizce. Onun dışında şu kalan üste ve şuralara da diğer kalan figürlerimi yerleştirmeye çalışacağım. Son olarak da bu ikisinin yerini değiştirmeye karar verdim. Hatta bunu en alta koyacağım. Diğerlerini üstlere çıkaracağım. Çünkü bilmiyorum, o Death Note serisi ve Kalp Çarpıntısı falan birlikte orada çok sevmedim. Alttaki iki raf bence çok daha hoş duruyor. Onları yukarı kaldıracağım. Gördüğünüz gibi raflarımız bitmiş durumda. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.